Sokakta uzak akrabalarınız bile geçen Ağustos'tan sonra doğdu, Eylül'e doğru. Onun için Eylül'de her türlü hepiniz bir yaştan büyük olacaksınız. Ha, bak böylece mahalleye bir yaşından büyük en az on kedi katmış olacağız. Çatı katıya da şu ana kadar en az üç katı kedi gelmiştir. Ama öncekilere biz pek yem mama vermiyorduk. Çünkü okuldaydık. Şehir dışındaydık. O zaman veterinerin olduğu yerde tüpçü vardı. İnternet kafeci, PlayStation'cı vardı. Erdek'teki veteriner buraya uzaktı. Yani her şey denk geldi de denk oldu da böyle oldu. Olsaydı olurdu derken boşuna demiyorum yani bak. Olur. İşte olduğu için oldu. Öbür türlü zor olurdu. Yani olmazdı yani. Önceden kuş besliyordum zaten. Çatı katları, apartmanları birleştirdiler. Toprak sahipleri, müteahhitler. Ağaç, ağaçtan çıkan kediler çatı katına yol yaptılar. Benim kuş beslediğim yere geldiler. Benim balkonuma. Büyük ya. Apartmanın çoğu benim ya. Ondan. Bravo kediler. History of Animals. Gorgeouskykhan said that.